Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Dizi Klipleri kanalı sizler için güzeller güzel oyuncumuz Deniz Baysal'dan yeni görüntülerle geldi. Güzel oyuncumuzun en güzel görüntülerinden, en özel, en muhteşem, e, çok seveceğiniz karelerinden hazırladığım yepyeni videoları sizlerle bölüşmeye devam ediyorum. Umarım Deniz Baysal hayranları hazırladığım videoları izleyip, kanalımı izleyip destek olmaya devam edip abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız. En güzel görüntülerin devamı için kanalımı ve videolarımı izlemede kalın. Hoşça kalın.